Son günleriniz çok yoğun geçiyor ve kendinizi yorgun hissediyor olabilirsiniz ve kendinizi dinlendiremiyor olabilirsiniz. Böyle zamanlarda enerjimizden tam performansla faydalanabilmek için neler yapmalıyız? Hangi yöntemler günlük sorumluluklarımızı yerine getirmemiz, sevdiklerimize ve kendimize vakit ayırabilmemiz için bize fayda sağlar? İşte gün boyu enerjik ve dinç kalmanın beş yolu. bir. Beyninizi dinlendirin. Gün boyu düşünmemiz gereken çok fazla konu var. Ödenecek faturalar, yetiştirmeniz gereken teslimatlar, eve alınacaklar, aramanız gereken kişiler ve bunlar gibi aklınızda tüm gün boyunca yer eden daha bir sürü sorumluluk olabilir. Her biri düşüncelerinizi sürekli olarak meşgul ettiğinde kendinizi dalgın, yorgun ve her an patlamaya hazır bir bomba gibi hissetmeniz oldukça normal. Peki bu gerilimi hafifletmek için neler yapılabilir? Bulunduğunuz en ufak bir vakitte dışarı çıkıp kısa bir yürüyüş yapmak, basit esneme hareketleriyle vücudunuzdaki stresi rahatlatmak, gözlerinizi kapatıp arkanıza yaslanarak sadece on dakikanızı alacak bir nefes egzersizi uygulamak, yogaya ve meditasyona zaman ayırmak, işten eve bisikletle dönmek, resim yapmak, bir şeyler yazmak ve bunun gibi pek çok örnek hem çok vaktinizi almayacak hem de zihninizi rahatlatmaya yardımcı olacak faydalı örnekler arasındadır. iki. Bilinçli ve kaliteli beslenin. Bedeninizi ve zihninizi günün temposuna hazırlamak istiyorsanız enerji kaynaklarınızı doğru yakıtlarla doldurmanız gerekmektedir. Enerjik ve dinç kalmanın yolları arasında besin tercihleriniz ciddi ölçüde önem taşımaktadır. Size enerji verecek sağlıklı karbonhidratlar, direnç ve güç, güç kazanmanıza yardımcı proteinler, bağışıklık sisteminizi güçlendirecek antioksidan yeşillikler, sindirim sisteminize destekçi sağlıklı yağlar, vitamin ve mineral deposu sebze meyveler gün içerisinde ihtiyacınız olan enerjiyi size sunmak için hazırda bekliyorlar. Bu yiyeceklerin yanında günde en az iki buçuk litre su içmeniz gerektiğini de asla unutmayın. üç. Uykunuzu aldığınızdan emin olun. Vücudunuzun uyku sırasında dinlenmeye, yenilenmeye, canlanmaya ihtiyacı var. Uzmanlara göre bir yetişkinin ertesi gün kendini enerjik ve dinç hissedebilmesi için geceleri en az altı yedi saat uyuması gerekmektedir. Uykunuzu almadığınızda kendinizi sinirli, tahammülsüz, bitkin ve hatta hasta gibi hissedebilir, günlük performansınızdan yeterince verim alamadığınızı fark edebilirsiniz. Bu nedenle günlük uyku rutin, rutininize önem vererek mutlaka günde altı yedi saat olacak şekilde kendinizi rahat ve huzurlu hissettiğiniz loş, temiz ve havalanmış bir odada uykunuzu aldığınızdan emin olmaya özen göstermelisiniz. dört. Boş zamanlarınızda planlar yapın.
Hafta içi sizin için çok yoğun geçiyor olabilir. Ancak hafta sonu mutlaka belki bir gün, belki de yalnızca birkaç saat bile olsa boş vaktiniz olacaktır. Bu boş vakitleri iyi değerlendirmek, hafta içi kendinizi çok bunalmış hissettiğinizde bu vakitler için önceden plan yapmak, kendinizi daha, daha iyi ve daha motive hissetmenize yardımcı olacaktır. Bu nedenle özellikle de havaların günden güne güzelleştiği bahar günlerinde veya havanın iyi olduğu günlerde, hatta havanın iyi olmasını da beklemeyin. Boş zamanlarınızda, e, zamanınızı doğru planlamaya, yaşadığınız şehirdeki etkinlikleri gözden geçirmeye, arkadaşlarınıza ve sevdiklerinize vakit ayırmaya daha fazla özen gösterebilirsiniz. Detayların tadını çıkarın. Bu beşinci ve son maddemiz. Zaman zaman koşturma içerisinde etrafınızda olan biten küçük ve güzel detayları gözden kaçırıyorsunuz. Anda kalmayı unutuyor, sürekli kafamızın içerisinde günün planını ve programını yaparken çevremizde yaşananları arka plana atıyoruz. Yarın sabah evden çıktığınızda geçtiğiniz yola daha farklı bir gözle bakın. Etrafınızdaki detayları tüm dikkatinizi yalnızca onlara vererek incelemeyi deneyin. Yolda yanınızdan geçen birine gülümseyerek selam verin ya da daha önce hiç fark etmediğiniz yeni açılmış bir kafeden yükselen kahve kokusunu keyifle içerin, içinize çekin. Küçük anlara önem verdikçe ve anda kaldıkça kendinizi daha canlı, mutlu ve huzurlu hissettiğinizi siz de fark edeceksiniz. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.